Adım Hakan İtmiş. Kickbox milli takım antrenörüyüm. Muay Thai milli takım antrenörüyüm. Alpagut Caymaz Federasyonu Başkan, e, As Başkanıyım. Benim amacım Türk halkına, Türk kadınlarına sahip çıkmak. Bandırma'da birçok kadına yönelik şiddet uygulanan bir proje vardı. Sayın Başkanım bu projeyi sunduğu zaman çok mutlu olmuştum. Bunun bir parçası olmak için elimden geleni yapacağımı söyledim. Ve bu projeye başladık. E, şu an katılım çok güzel. Kadınlara yönelik savunma, yakın, distans mesafesi, giriş çıkış, çantayı kapma, arkadan herhangi bir saldırı, olasılık her türlü şiddete maruz kalmaları için elimizden geldiği kadar gösteriyoruz. Ben bu par- bu ailenin, bu ferdinin bir parçası olmaktan onur duyuyorum. Neden? Amacım Türk halkına, Türk kadınlarına, Türk annelerine hizmet etmek ve ben var olduğum sürece herkesin eli, ayağı, sesi olacağım. Benim amacım hiçbir kadın şiddet görmesin, hiçbir kadın kendini, özgüveni kaybetmesin. Söyleyeceklerim bu.
Peki bu projeden sonra nasıl bir geri dönüşler oldu? Nasıl?
Şu an güzel oldu. Sayın Başkanım da sağ olsun e, bu konuda beraber sürekli istişare yapıyoruz. Katılım bayağı güzel. İstediğimiz katılımın üstesinden gelmeye başladı. Biz mutluyuz. Bizim amacımız ama şunu da belirteyim. Bu çok e, özel bir konu ama bunu söylemek istiyorum. Sayın Başkanımla bizim herhangi bir beklentimiz yok. Maddi manevi istemiyoruz. Biz sadece gönüllüyüz bu işte ve amacımız seksen bir ilde başlattığımız projenin yürümesi.
Hadi. E, kadınlara yönelik e, şiddete karşı öz savunma tekniklerini e, projesinde e, ilk ayağını tamamladık. E, katılım bizim tahminimizden çok daha fazlaydı. E, tabii böyle bir kursun açılması gerçekten hiç istenilen bir şey değil. Şiddetsiz bir hayatı özlüyoruz ve onun için elimizden geleni de yapacağız.
Hızlı şimdi elli tane yumruk istiyorum seri. Durmadan hızlı. Nefes al.
Merhaba, ben Leyla Kınay, mali müşavirim. Ee, bu kursa katılmadan öncesinde e, sokakta yürürken veya iş çıkışlarında veya e, gezerken akşam vakitlerinde zorlanıyordum, korkuyordum, tedirginliklerim vardı. Daha kalabalık yerlerden yürümeye çalışıyordum. Fakat bu kurstan sonrasında daha e, deşarj olduğumu hissettim. E, a- spor yapıyorum ve aynı zamanda dövüşmeyi değil kendimi savunmayı öğreniyorum burada. E, bu kursun bana çok fazla katkısı oldu. Yaşam kalitesi anlamında da çok fazla katkısı oldu. E, ayrıca e, bütün hanımlarımızı davet ediyorum.
E, bu tür etkinliklere, sporlara veya e, kendilerini savunmaları amacıyla bu tarz yerlere katılmalarını bekliyorum, istiyorum. Ve bence yaşamlarında birçok şey değişecektir. E, yaşamları daha kaliteli hale gelecektir. Bunun haricinde deşarj olma konusuna gelirse de spor yapmadan önce e, çok fazla stresli bir işim olduğundan kaynaklı sorunlar yaşıyordum, sıkıntılarım vardı. E, hocamızın kursuna geldikten sonra e, bu tarz stresten ve düşük yaşam kalitesinden uzaklaşmış oldum. E, burada e, sağlıklı şekilde, düzenli şekilde yaşamayı öğrendim spor sayesinde. E, bunun haricinde de şu an daha güvenli, daha kendinden emin bir yaşantı sürüyorum.
E, merhaba, ben Özlem, ev hanımıyım. E, bu kursa başladıktan sonra e, benim hayatımda aslında birçok şey değişti. Çünkü kurstan önce e, kendimi bu kadar özgüvenli hissetmiyordum. Ama Hakan Hocam sayesinde e, birçok e, savunma tekniği öğrendim ve artık ben de aslında güçlü olduğumu biliyorum. E, ve çok daha rahat e, dışarıya çıkabiliyorum ve özellikle akşam saatlerinde. Çünkü çok, e, son zamanlarda kadına şiddetle ilgili birçok problemler, birçok sorunlar yaşanıyordu. Ama şimdi kendimi daha rahat hissediyorum. O yüzden e, önce başkanımıza, sonra da Hakan hocama her şey için çok teşekkür ediyorum.
Bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Son.